Çocuklarımıza karşı çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Çünkü çocukken biz hangi duyguları yoğun yaşadıysak, bize ne yaşatıldıysa ebeveynlerimiz tarafından, daha doğrusu çocuk bunu nasıl algıladıysa, kendi yetişkin hayatında ebeveyn olduğunda kendi çocuğunu, şimdiki çocuğunu kendi çocukluğu yapıyor. Kendisi de kendi anne babası oluyor. Yani kendi büyürken onu, kendine ne yaşatıldıysa fark etmeden hepsini çocuğuna yapıyor oluyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu rollerimizi kabul etmek, rollerimizle barışık olmak, kendimizi bulup bilmemiz adına e, farkındalığımızın artması, neyi niye yaptığımızı kavrayabilmemiz, farkında olmamız adına çok önemlidir. Bunların hepsi kavram olarak ben size birer tohum atacağım. O tohum ya şimdi çatlayacak ya da hazır olduğunuzda çatlayacak. En azından kavram olarak bu girsin. Ben rollerimle barışık mıyım? Anneyim, babayım, işte işverenim vesaire, şuyum buyum. Bu rollerin verdiği sorumlulukları almaya gönüllü müyüm? Ee, görevlerimi yapmaya kabulüm var mı? Bunları görev bilinciyle hayatın akışı içinde yapmaya çalışırken işte sürükleniyor gibi oluyoruz, zorlanıyoruz. Bu sefer içsel direnç, öfke haliyle çatışmalar oluyor.